Melek, nereden geçeceksin sen? Zincir yoldan. Eğilip geçeceksin. Gel bakalım, geçebilecek misin? Evet, iki tane zincir yol var. Geç bakayım. Geç geç geç, kafanı değdirme, eğil. Aferin sana, geç kızım. Nereye geldik biz? Kernek Park'a. Değil mi kızım?
Korkuyorum.
Korkma anneciğim, başarabiliyorsun bak. Aferin benim kızıma. Aferin, hadi geç, korkma anne. Sevdin mi sen orayı? Sevmedin mi bir daha geçme o zaman, tamam mı? Gel, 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 gel. <laughs> Çok güzel değil mi? Minik kaydırak. <laughs> Evet. Öyle çıkma, öyle çıkma. Çıkma öyle kızım. Melek. Düzgün çıksan. Niye öyle çıkıyorsun annem sen? <laughs> Yavaş. Kızım buradan çıksana, merdiveni yok mu buranın? Oradan mı çıkılıyor? Sen oradan çıkıyorsun. Oradan oraya basıyorsun, aferin sana. Geç. <laughs> Gel, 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 gel. Gel. Gel bakalım. Hadi aferin sana. Geç hadi. Geç, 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 geç. Ne güzel şeyler yapmışlar değil mi kızım? Bizim parkta yok bu. Meleğin en sevdiği şey. Engelli yollar. Melek. Bana bir bak bakayım. Gelebiliyorsun kızım, başarıyorsun sen. Bak kaç kere başardın. Gel bakayım, ben sana burada bekliyorum. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel. Evet, kay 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 kay. Kaydın. Başardın. Aferin kızım, alkış. Alkış. Biraz da başka şeylerde oyna Melek. Melek. Şu şelaleye de gidelim mi? Gitmeyecek misin? Niye? Burayı çok mu sevdin? Tamam, sen burada oyna, tamam mı? Melek. Melek, sakın düşme, tamam mı kızım ondan? Hadi ben sana bakıyorum. Hadi dikkat, çok dikkat et. Çok dikkat et anneciğim bak. Hadi başardın, az kaldı. Dikkatli bas, tamam mı? Dikkatli bas, geç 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 geç. Aferin kızıma, alkış. Alkış benim kızıma. Kay hadi şimdi de. Kaydı. <laughs> Bir daha mı çıkacaksın bundan? Hadi bir kere daha çık. Başka çıkma. Evet, benim kızım bundan çıkabiliyor. Aferin benim kızıma. Melek daha üç buçuk yaşında ama maşallah her şeyi başarabiliyor. Aferin, alkış. Alkış. <laughs> Hadi bir de oyun oyna orada. Oyna bakayım. <laughs> Ay seni popişini yerim ha.
Hadi kay kızım. Kay kay kay. Aferin kızıma. Tamam hadi. Şimdi ışıklı yola gidelim mi?
Hayır.
Bir daha mı çıkacaksın? Bir daha çık hadi. Hadi çık bakayım, aferin kızıma. Çıktı çıktı çıktı, az kaldı. Az kaldı.
Korkuyorum.
Hayır korkmuyorsun, bana şaka yapıyorsun sen. Çıktı, alkış. Alkış kızım. Aferin sana. Tamam kay kızım, aferin sana. Şimdi salıncağa geçti Melek. Sa- bin bakayım kızım hadi. Hadi bin, sallan, kendin sallanabilirsin değil mi sen? Binebiliyorsun bak, aferin bindi. Hadi bakalım. Bu salıncak da siyahmış, sarı siyahmış.
Anlamıyorum.
Sallanamıyor mu? Geriye otur, geriye otur, sallanabilirsin. Geriye otur, ha bak başardın. Başardın. Bana bak bakayım. O takma şeyi yok evet kızım, bizim parktakinin var. Onun güvenliği yoktur. Yok kızım yok, iyice bakıyorsun ama yok. Buna koymamışlar veya çocuklar kırmışlar. Geri mi indin, beğenmedin mi bunu?
Hayır.
Beğenmedin. Ama onun korkuluğu yok kızım, o büyükler için. Melek.
Hayır bana göre.
Ama ondan düşebilirsin, dikkat et. Hayır ayakta değil Melek.
Korkuyorum.
Korka, ben de korkuyorum ama sen öyle yaptığın zaman. Yerde.
Gördün mü?
Oturarak bak düştün ama. Melek düşersin öyle.
Anne düşmememi
E, elini, elin kayabilir ama yapma, otur. Oturup kayacaksın.
Ortada bayrak var.
Ne bayrak var? Evet kızım, burada bayrak var. Burası Kernek Meydanı. Öyle mi sallanıyor?
Evet.
<laughs> Kızım normal yapsan bir şeyi de. Melek. Niye normal yapmıyorsun sen kızım?
Babası gittiğimiz
Hayvanat bahçesine gittiğimizde de vardı evet böylesi. Hatırladın mı?
acı.
Hatırladın, aferin kızıma.
Anne.
<laughs> Niye, eğlenceli mi böyle?
İyi.
Çok mu eğlenceli?
Hoppa.
Hoppa kızım, dizin yere değebilir, dizin yer olur, yapma.
Evet.
Melek, Melek düşeceksin, dikkat et. Melek, kızım gece gece park sevdan tuttu, dondurma sevdan tuttu, buralara geldik. Melek bana bak. Düzgün kızım. Hayır ayakta sakın düşersin. Düşersin anneciğim. Ellerin kayar, düşebilirsin. Bu ayakta kaymak için değil. Bak diğerinde ayakta kayabilirsin. Arkada çünkü koruması var onun. Bunda kayamazsın. Değil mi bundan? Diğerine bin. Ha bunda oturarak kayarsın, sallanırsın. Kayarsın diyorum ya, sallanırsın. Deden sallasın. Onda değil, diğerinde sallasın. Hız, hızlı sallasın.
Tutuyor.
Elini tutuyorsun ama arkada güvenliği yok onun. Onda tuta, düşerse onda hızlı sallasın hadi. Onda hızlı sallan.
Çok iyi.
Çekil.
<laughs> Bana bana vurma sakın, tamam mı? <laughs> Melek. Çok mu hızlı? Daha hızlı mı? Ama bana vuracaksın, o kadar geliyor kızım demir. Başka gelmiyor ki. Yeter o kadar. Hadi gidelim mi?
Hayır.
Burada mı kalalım? Melek, burada kalalım mı bugün?
Hayır.
Evimize gidelim değil mi?
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır.
Çok mu sevdin sen burayı?
Hayır. Geldim. Hayır.
Sevdim, hayır. O ne demek? Yeter mi bu kadar? Yeter hadi. Tamam, Tatlırvalli'ye de bin, hadi buradan çıkalım. Durduramadın mı sen? Hadi geç Tatlırvalli'ye de bin. Hadi. Bin bakalım. Bin.
Buna kızı.
<laughs> Gene orada aklı kaldı. Hadi. Ben, hadi kızım hadi. Son olsun ama, tamam mı? Gidelim. Bir kere daha bin gidelim hadi. Bir kere daha kay. Melek. Küçükten mi kayıyorsun? Kaydı. Tamam. Gel hadi. Merdivenden kızım, ondan çıkma ya. Ben ondan korkuyorum. Dedesi de Tatlırvalli'de sallanıyor bu arada. <laughs> Dedeye bak Melek, dedeye bak. <laughs> Çok komik değil mi? Deden de Tatlırvalli'ye binmiş. Çok komik. Evet çok komik. Bebek olmuş dedesi. Dedesi bebek olmuş. <laughs> Güzeldi dedi, duydun mu? Bebiş olmuş, bebek olmuş. Melek. Melek dikkat et kızım. Hadi kızım bu son olsun lütfen.
Hayır.
Gel o zaman buradan kay gel. Oradan gideceksin. Tamam oradan git.
Ben burada.
Tamam oradan git hadi.
Ya.
Hayır sen öyle yapma. Orada aralardan düşebilirsin sakın. Dikkat et, ayağın kayar.
Ben böyle duracağım.
Öyle durulmaz kızım, düşebilirsin. Hadi Melek.
Düşmem.
Tamam geç hadi kay.
Ayağım sıkı.
Ayağın sıkışır evet.
Ya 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 baba.
<laughs> Gal- Galatasaray Galatasaray cimbom bom.
Ya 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 ya.
<laughs> Galatasaray cimbom bom. Beşiktaş forması niye giriyorsun o zaman? Niye Beşiktaş? Kızım normal gelsen. Bir kere de normal yap ya.
Bizim
Son tamam mı?
Bir de uzun
Şeyleri ağaca dayardık.
Bu son Melek. Hadi koş gel dedeyi yakala gel. Koş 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 koş. Koş dedeni yakala. Tamam kaydı, sallandın kızım, kaydın kızım, koş. Dedeni yakalayamadın. Yakalayamadım bak, dedem fotoğraf çektiriyor bak. Bak koş yakala dedeyi koş. Melek. Hadi gidiyoruz ama hadi lütfen. Evet çok eğlenceli ama yeter hadi. Kızım gece saat on iki buçuk yeter. Melek. Tamam ben de gidiyorum, sen burada kal tamam mı?
Burada bekle.
Ben seni nasıl burada bekleyeyim kızım? Gece oldu. Hadi. Gidelim, polis abiler gelir şimdi. Yeter dediler bize. Hadi bak her yer kapandı kızım. Gece oldu. Hadi. Hadi Melek. Gel bizi yakala gel. At onu, at onu. At pislik o. Kızım yapma ya. Ben gittim. Tamam tamam ben gidiyorum. Melek. Oradan inemezsin. Kızım oradan inemezsin. Bacağın acır. Doğru yoldan gelsen Melek. Hadi deden çağırıyor. Hadi gel gel. Gel Melek. Koş yakala bizi, hadi ben gidiyorum. Melek polisler geliyor gel. Melek. Melek. Koş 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 koş. Oraya hayır kızım, oradaki su pis. Melek. Kurbağa var bak, kurbağa sesini duydun mu? Kurbağanın sesini duydun mu? Kurbağalar var. Hayır çıkma oraya. Kızım düşebilirsin, su var içinde.
Kurbağa sesi geliyor.
Evet kurbağa sesi geliyor. Gel bizi ısırırlar gel. Gel gel gel. Gel deden ısırırlar gel. Gel deden gitti gel. Hayır çıkma Melek, düşebilirsin. Yavaş koş yavaş koş yavaş koş. Melek. Hadi Melek hadi. Tamam çok korkunç evet, kurbağa var. Kurbağa var evet.